Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'in talimatlarıyla yapımı devam eden Kalanlar Millet Bahçesi'ndeyiz. Kalanlar Millet Bahçesi'nde çalışmalar olanca hızıyla devam ediyor. Adını tarihi Kalanlar Mahallesi'nden alan Millet Bahçesi'nde çalışmalar devam ediyor. Şu anda dolgu çalışmaları yapılıyor. Hemen yanımda da görüyorsunuz, spor aletleri parkurdaki yerini aldılar. Hemen zemine de baktığımız zaman tartan pist de hazırlanmış durumda. Daha arka planda ise tamamlandığı zaman insanların gölgelik alan ihtiyacını karşılayacak kamelyalarda şık ve modern tasarımıyla gerçekten dikkat çekiyor. 42 bin metrekare alan içerisine yapılan Kalanlar Millet Bahçesi tamamlandığı zaman adına yakışır bir şekilde Aksaraylı vatandaşlarımızın burada daha fazla kalabilmek adına çaba sarf edecekleri muhteşem bir dinlenme alanı olacak. Aksaray Belediye'mizin vizyon projelerinden birisi olan Kalanlar Millet Bahçesi içerisinde çocuk oyun alanları, engelli açık otoparkı, yürüyüş parkurlarıyla adeta yeni cazibe noktamız olacak. Şehre çok yakın bir noktada olması nedeniyle Kalanlar Millet Bahçesi, bütün vatandaşlarımızın kolaylıkla ulaşım sağlayabileceği Aksaray'ımızın yeni cazibe merkezi olacak.